Şu hep var. Aa, Dilek battı canım. Çekiyor mu daha?
Bak. Hangisi patlıcan ya?
Aha aha.
Altta.
Aha, aha. Minik minik ha. Evet ha.
Ne?
Minik, iki minik de orada var.
Bak.
İki de kızarmış domatesim var. Çok sivri var. Hadi çıkın da tut vereyim size.
Buna basmayın.
Birer tane kaldı. Birer tane. Tam birer tane. Az
Aşırı sivri var. Nasıl sivilcenmiş?
Hı?
Neymiş? Sivri sandım da sivilcenmiş.
Şimdi.
Hı.
Gel. Sen bunun bir resmini çektin de koydun, gördün mü? Tutun. Anne işte ablacı yanından gitti. Doğru dürüst bilen olmadı. Dedim ben, ben ablayı gel.
Bu kadar pahalı ki bu arada bunlar.
Meydana getirip götüreyim.
Sen çok güzelsin.
Nerede?
Hani yavruların? Nerede yavruların getirdi mi?
Bak.
Dün kızdıydım buna yavruların git getir diye. Getirdi bak.
Götürmüş müydü?
Ha, yok da yanlarında.
Gidiyor.
Git yavruların getir dedim. Kızdım buna.
Annem. Bu gelmiş ya. Bakışa bak bakışa. Gelmeye çalışıyorum. Ah. Neyse ben bunları kaldırmayacağım. Altından geçiyorum. Aa, yanımdan bir şeyler geçiyor. Hızlı.
Aha bu. Şuraya bak.
Köy kızısın be. Bir şeylerden de bu kadar korkma.
Ne?
Ben nereden geleceğim? Ay, erik yiyorlar. Nereden geleyim?
Bu ne?
Hadi bismillah.
Bu o.
Ay, ay.
Nasıl erik? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Gidiyorum. Gid-
Melek. Dilek ablayı çek.
Geldim.
Gel burayı çek.
Dilek, Melek, Dilek, Dilek.
Ana.
Maşallah.
Maşallah.
Kompostu yapalım deyin.
Erik. Ana yüzünü tam sivri yiyor. Dur gel.
Ha buna gel Melek.
Yaşıyor hala. Karınca geziyor üstünde.
Aa.
Tam da zamanında.
Kötü.
Bir.
Ay kız düşüyor. <laughs> E, bunun içine şey girmiş.
Ama daha da çok var.
Kurt.
Kurt mu?
Ne oldu?
Netler misin? Telefon.
Ne oldu bunlar?
Telefon alo.
Buna ne dedim hep bundan aldım.
Netle. Tek elimle nasıl çekip tek elimle netleyeyim ya.
Bunlar yok demek.
Heh. Avucum kadar bakın eriye.
Mı?
Bugün de ne kadar bunun sesi var ya.
<laughs>
Sen nasıl bir şeysin? Sen nasıl bir şeysin?
Bu kimin?
Eve git kızım, yürü eve git hadi.
Ay çok bağırdı, çok bağırdı.
Bu niye bağırıyor ya?
Bu yüksekte durmaya korkuyor. Ben de bunu aşağıda tutayım.
Yok, belli oluyor zaten.
Ben bakmadım ki.
Abi.
Sivri kırmızı.
Bunda.
Güçlü değil mi? Oğlum baksana, örümcek ağının içinden geçiyorum şu an.
Bakın burada örümcek var mesela. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Tam olarak şurada. Ama ben onu itip geçeceğim şimdi. İtiyorum ve geçiyorum. Uy. Uf bak bir şey kolumu yedi şu an ya. Hiç mutlu değilim.
Hiç sulamamış.
Melek al tut sen çek biraz, vloga devam et.
Hiç su görmedi ha burası.
Ne göstereyim bilemedim. Odunluk turu.
Bu değil.
Burada bir şey yok.
Bu değişik bir ne ya işte. O zaman yerde ne verdiydi?
Oo sivri.
Aha böyle söyleyeceğim bak.
Kafamda bir şey var.
Melek.
<laughs> Böcektir ya.
Melek, melek.
Yok, yaprak yaprak.
Aha bu
Anne. Eriğimiz gelin buyurun. Arkada.
Aa, ağacı çıktı.
Aa, ağacı çıktı.
Ana kız sallanacak keyfi.
Bilmiyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ben de çek pijamalarımla.
Ha öyle gelirsin.
Örümcek kayboldu. <laughs> Örümcek oradaymış.
Yumuşak bakalım.
<gasps> Aa. Doğal şahitlik ediyoruz şu an.
Kızım bugün su artık gitmeyin ya.
Sıçıyor galiba. Go girl yapabilirsin gerçekten erkektir. <laughs> Anneannem çiçek koleksiyonunu düzenliyor.
Bak. Bunu nasıl sevmezsiz, nasıl beğenmezsiz?
Aa bak bak ne onun fotoğrafını çeksene bak ben.
Melek, Melek şuna bak kızım. Oğlum kızım örümceğe ne varmış?
Ama büyük ya.
Hani?
Örümceği alıyor bak.
Aa, <laughs> aa gitti ne var?
Elinde mi?
Aa, aa, aa.
Ne yapıyorsun ki? Bir tane asalıdı ya.
Azalamadı ya da yere düştü. Kedimizi yıkıyoruz.
Evet, kedimiz.
Az daha şampuan koy.
Hani yapacak bir şey yok.
Adı adı Yodo.
Bunu İstanbul'a götürmeliyiz artık.
Hiçbir şey demiyor.
Pireleri de gidiyor bu arada.
Rahatsız olmasın.
Peki neye saracağız?
Baksana kaburgasına bak. <gasps> Anne bir dakika bak.
Kaburgaları sayılıyor o kuzum ya.
Pipisini de yıka.
Erkek. Anne kedi atıyor.
<laughs> Anne bu niye böyle ya?
Anne ki.
Çok şanssız onu.
<laughs>
Kızım pirelerden kurtaracağım. Hadi.
Ay gülmeyeceğim.
Kapatın artık kamerayı da şunun pirelerini temizleyelim.
Allah sizin dediğin hep eve pire sarktı sen. Ana, tüh.
Ya ne tüh ya. Ben bakacağım bebişime.
Götü gidecek. Ölecek ha şimdi. Üşüdü ama üşüdü üşüdü.
Ölmez ölmez.
Maşallah. Ha bunu al.
Bakayım bakayım.
Bu çürük, çürük bu yumurta.
Ne yapacağız bunu?
Hiç patlatma elinde, sıkma. Bu çıkar.
Bu niye çürük?
Sıpat olmuş o.
İçinde var mı?
Dur yavrum dur, ezme dur ezme dur ezme ezme. Ezme cücem.
Kaç tane be- beyaz var?
Hı. Saymadım, hadi git.
Bu?
O daha ısırıyor beni. <laughs> Onu ellemem, dur ellemem orası.
Yapsana bir bakayım da. Nasıl bağırıyor bir bakayım.
Bakayım kızım. Fıs fıs. Fıs fıs. Hani yumurtan kırıldı mı? He, yumurtayı çıkartabilecek misin? Yürü hadi bırak. Hav hav.
Burada bunlar mı bir tek?
<laughs> İki tane işte yürü.
Bu kadar mı? İki tane yumurta var şurada.
Ha. Var dursun yürü.
Şimdi ayak şeyin nasıl? Aynaları nasıl görüyor musun? Aynaları görüyor musun kızım?
Hayır.
Orta nasıl?
Ortada senin kafanı görüyorum.
Nasıl yani? Arkayı görüyorsun.
Ayarlayayım mı?
Arkayı he.
Ayarlayayım mı? Nasıl ayarlıyorum?
Heh.
Heh. Tamam şimdi görüyorum.
Şimdi gülüm. Araba çalışıyor. Araba normalde. Bas frene. Vitesi at eline. Geri çek. Bu vites attın. At ileri. Bu normal. Tamam mı? At ileri. Bu geri. At ileri. Bak oradan takip edebilirsin arabanın ne oldu.
Ne ne demek?
Ne normal. Geriye çek. Tamam. Şu anda vitesli araba. Ara, evet.
Bir mi?
Kaldırdığın zaman efendim.
Ne ne demek? Ne ne demek? Ha normal.
He, şu çukur var. Çukura değil de şu çaprazdan şöyle gidip aradan gideceksin şuradan.
Buradan böyle gidip böyle mi döneceğim?
Şuradan gelip arkadan da gidebilirsin. Bir tur atar olmadı yan tarafa geçeriz. Baktık olmuyor. Tamam mı gülüm? Yavaş yavaş.
Ben gazı kullanmıyorum bence böyle.
Heh.
Böyle gidiyor.
Git bakayım şöyle.
Nereye gidiyorum? Bak şu önümüz çukur şu an.
Yani merak etme. Şu an devam et. Şu an şu doğrultuda düz. Düz git burada. Çukur bak oraya. Oraya girme. Şuradan git. Evet. Heh. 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 Heh.
Tamam.
Evet. Tamam. Şimdi çapraz devam et çocuğum. Çapraz devam et. Devam et çocuğum. Şimdi devam et çocuğum. Devam et çocuğum. Devam et.
Onlar hayvan mı?
Yok gülüm yok. Sen devam et. Evet, devam et. Devam et. Çok tatlı ver gazını. Heh.
Davuk.
Köpek merhaba.
Köpek bize geliyor.
Köpek gider misin? Hoş.
Heh. Heh.
Drift atayım mı şimdi size?
Heh.
Bir dakika dur şimdi.
Davuk var. Davuk.
Şu an
Sola kır. Sola kır. Sola kır çocuğum. Kır olduğu yerde gitmeden fazla. Sola kır. Kır kır kır. Dur şimdi. At vitese geri. Kır şimdi biraz.
Evet.
Biraz kır yavrum. Kır kır kır. Kır, kır şöyle. Kır kır.
bence kırdım daha ne kadar kırdım.
Kır. Topla. Topla.
Çok mu yaklaştım baba?
Yok güzel. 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 Güzel.
Tamam dur bir dakika. Biraz sula.
Dilek. Bir dakika.
Tamam dur.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Gel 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 gel. Yavaşla yavaşla. Gel.
Yer kalmadı. Ben hiç gitmiyorum.
E gelebilir.
Bakayım. Gayet iyi park etmiş.
He, he.
Tamam hadi sen yap.
Hadi. Ha, az daha gel.
Daha gidebilirsin, daha gidebilirsin.
Çok iyi böyle böyle. Tamam.
İki adım var daha.
Al geri, al geri. Tamam. Atıyoruz, atıyoruz, bizi çekiyoruz.
Tamam dur bir dakika.
Evet, hadi.
Parkını çekiyorum şu an. Evet parkı bu şey.
Evet, hadi bas.
Evet hadi.
Hadi.
Drift at da bir görelim. <laughs>
Hadi.
Durmasana. Allah'ım yarabbim. Aferin.
Daha var önde yerin.
Tamam, tamam yok, tamam ye.
<laughs>
Zorlama, tamam.
Babam korkuyor.
Ha, tamam.
Ya dur. Direkt çektik mi?
Tamam kızım, tamam, zorlama, bırak.
Ama ben bunları yapmak istiyorum.
Yap diyorum bir saattir.
Dileğe bir puan ver baba on üzerinden.
Üç.
Çatal ve kaşığın yerini beğenmedim. İki.
Ya of, ciddi.
Yani e, arabayı tanımadığını düşünüyorum.
Ya ben babam yüzünden geriliyorum. Böyle şey yok.
Geriliyorum değil. Geriliyorum değil.
Ya ne geriliyorum diye şuradan dönelim diyor. Hayır orada bir şey var diyor. Beni hemen bak şöyle.
Ya cam var bazı yerlerde, o yüzden. Işık var.
Işık var mı hocam?
Hocam ışık var.
Tamam, harika. <laughs> Babam gülmekten <laughs> enerjisiz kaldı.
Ya yıkılacak.
Beşinci dalga geliyor.
Baba hiç yapamadın.
Üf. Dört tane. Siyah iki tanesi. I- ıktı mı?
Ezecek ezecek, dikkat et. Anne ezecek yavrularını ya.
Aha, nasıl sürdü? Bak bak, yumurtayı altına sürüyor. Kıyamam ya.
Gözünde ne var ha? Onları al.
Altta kaldı yavrusu. Ay.
Sana mı koktu? Koktu ne ya?
Of, bu tavan çok kötü.
Hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Evet tamam. Saçımla bütün şeyleri aldım.
Şuna bak. Aa, bak örümcek var tam tepende.
Kaç kızım.
Bunlar büyüdü.
Kafamda bir şey var mı? Bak bak kaldı, giremiyor salak.
Bakayım.
Al işte.
Al bebek al.
Al hadi al, al senin küçüğü.
Al ye.
Meh meh meh. Lük lük lü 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 al al.
Al ye. Ah.
Lü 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 lü.
Lili ne ya?
Uyudu galiba.
Sana gitse yine kursana bir de gitse şöyle gitme.
Cikciki de gösterelim mi? Cikciki de gösterelim mi? Alo,
Uyanalı bir dakika olmadı.
Bugün
on sekiz Temmuz.
ve saat sekiz buçuk.
Neredeyiz? Yine bu sitedeyiz.
Daha yüz. Kalbim şu an yüz elli falan. Sıfır şaka. Dur bir kalp hızımı düşürmeye çalışıyorum.
Aha. Amin bismillah. Of, bakamayacağım açıldı.
Açıldı sitede ben.
Bir şey diyeceğim, bakmak istemiyorum ben şu an. Ananı satayım. Çok kötü.
Çok sinirim bozuldu ya.
Abi şu an yapacak bir şey yok. Bu oldu, tamam mı? Görüntüledim, tamam.
Abi biz salak mıyız?
Bilmiyorum.
Salak.
Bir dakika.
Of sıçtı.
Yedi.
Sıçtı. Anasını satayım. Matematiğim.
Kanka.
Of ya.
Kanka durumlar mı?
Of ya.
Biraz yukarı, yukarı, yukarı.
Merhaba.
Bir defa.
Hı, dur. Dur şunu alır mısın? Dur. Şunu. <laughs> Çok kötü bir.
Tamam dur dur tabii ki de şu an. Aa, elime bir şey düştü.
Video mu çekiyor?
Evet.
Biz niye poz veriyor ki o zaman?
Ne bileyim, söylemedi ki.
Ben niye böyle durmuş gibi
Asya'nın ağzı. Elimizde çekebilir misin? Bak kırmızı gene.
Tamam.
Şey.
Çektim. Erinle seni de çekeyim, poz ver.
Evet. Harika bir sanat eseri. Wow. Sanat eseri değil de ne? Harika bir
Şey.
bir şey. Wow.
Bak baba buluta.
Evet. Ayıcık. Aa, tavşancığa da benziyor.
Bol.
Şirinler, şirinler.
Bence güzel çekin onu.
Hayır, şirinler.
Hayır.
Açıktan çekin.
Zaten bu.
Direklerden değil.
Sonunu biraz karıştırıyorum kodun ama sanırım işte. Hazır mısın Asya? Hazır mısın?
Bakayım mı?
Şu tuşa bastı.
Şu tuşa bastığımda bakma.
Niye?
Kodlar yazıyor çünkü.
Ne olacak?
Ezberlersin.
Neyse başlatıyorum.
Bomba imha ediliyor. Patlama son on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir.
Bum.
<laughs>